Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Fransız Le Figaro gazetesi, Türkiye'nin 10 yıl içinde Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve Çin ile dünyanın önde gelen SİHA üreticilerinden biri haline geldiğini yazdı. Le Figaro gazetesinin haberinde, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın etki alanını genişletmek için Libya'da ve Karabağ'da başarı gösteren SİHA'ların satış sözleşmelerini artırdığı belirtildi. Azerbaycan, Ukrayna, Polonya ve Fas'tan sonra Kırgızistan'ın SİHA'larla ilgilendiği ifade edilen haberde, Türkiye, 10 yıl içinde Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve Çin ile birlikte dünyanın önde gelen SİHA üreticilerinden biri haline geldi değerlendirmesi yapıldı. Haberde, Türk SİHA'ların etkili ve savaş uçaklarından 20 kat ucuz olduğu belirtildi. Bu SİHA'ların ilk dönemde terör örgütüye karşı ve sınırların güvenliği için kullanıldığı ifade edilen haberde, Türk SİHA'ların 2016'da Suriye'de kullanılmasının sonucu sahadaki durumun değiştiği kaydedildi. Haberde, SİHA'ların ayrıca son 2 yılda Libya'da ve yakın zamanda Karabağ'da dengeleri değiştirdiği vurgulandı. Bayraktar TB2 SİHA'nın Ukrayna'ya satılmasının ve bu ülkenin Donbas'ta bu SİHA'yı kullandığına ilişkin video yayınlamasının Rusya'nın tepkisine neden olduğu ifade edilen haberde, NATO'nun Polonya ve Letonya'nın Türk SİHA'larına ilgi duymasına temkinle yaklaştığı aktarıldı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.